Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allah'ın laneti gazabı Hristiyan ve Yahudilerin üzerine olsun. Allah'a şirk koşan Yahudi ve Hristiyanların üzerine olsun. Evet, bugünkü konumuz bir tane e, kişi, bir kişi rica etti ki e, babası ölen, birkaç sene önce babası ölen, kendisi tevhidle yeni tanışıyor. Allah'ın ayetleriyle yeni tanışıyor. E, bu kavim gibi, dünyadaki yeryüzündeki insanlar gibi, kavimler gibi sadece Arapçasından okuyan, Allah'ın hükümlerini, Allah'ın ahkamını bilmeyen, yeni tanışan bir insan. Babam iyi bir insandı. İyilik yapmayı severdi. Namaz kılardı. Hacca gitti. Benim babam da mı cehennemde diye bir sorusuna karşılık inşallah bunları söyleyeceğiz. Allah Subhanahu ve Teala Asr suresinde buyuruyor ki, yemin ediyor. Alemlerin yüce Rabbi yemin ediyor. Asra yemin olsun ki vel asr innel insane lefi husr. İnsanlar hüsrandadır. Ebedi cehenneme gidecek buyuruyor. Ziyan olacak. Bütün emekleri boşa gidecek buyuruyor. Asr suresi iki. Evet. İllellezine amenu. İman edecek. İmanın üç bacağı vardı. Bir, kalben iman. İki, dille ikrar söylemek. Üç, salih ameller işlemek. Evet. İllellezine amenu ve amilus salihati. Salih ameller işleyecek. Yaptıklarımızdan değil sadece, yapmadık, yapabilecekken yapmadıklarımızdan da sorumluyuz. Evet. Allah'ın dini ayaklar altında sürünürken her türlü fuhşiyat, kötülük, faiz, kumar, hırsızlık, yolsuzluk, e, Lut kavmi fiili, her şey e, ayyuka çıkmışken, Allah'ın dini hiçbir kıymet verilmiyorken, Allah'ın dinine yardım etmeyenler elbette ki hüsrana uğrayacaklar. Evet. İlellezine amenu ve amilus salihati ve tevasabil hakkı ve tevasabis sabr. Hakkı söylemek, emri bil maruf, nehyanil münker. İyilikleri emredip kötülüklerden alıkoymak. Evet. Bakın, senin baban bunları yapmış mı? Allah'ın kitabına iman etmiş mi? İman ettiğini iddia etmiş ama tağutların peşinden gitmiş. Evet. Hastane odasında bile haberlerde karşısındaki tağutlara evet selam çakmış. Onlara hüsnü zan beslemiş. Onlar hakkında ne güzel şeyler söylemiş. Evet. Allah'ın dinini tanımayan, kendileri kanun koyanlara karşı ne güzel, ne güzel haşa kendince, yani ne güzel kendince e, hoş sözler söylemiş. Onu söyleyeceğim. Evet, hoş sözler söylemiş. Evet.
Devam ediyoruz. Fatır suresi otuz yedi. Onlar cehennem ateşinin içinde bağırışırlar. Rabbimiz bizi çıkar da yaptığımız işlerden başka işlerde bulunalım. Yaptığımız kötülüklerden e, ahlaksız, edepsiz, e, gayri e, ahlaki işlerden değil de salih işler işleyelim diyecekler. Fatır suresi otuz yedi. Evet, Allah da cevap verecek. Allah subhanahu teala size düş- düşünenin, düşünüp öğüt alanın öğüt alacağı kadar ömür vermedik mi? Ve size korkutucu da gelmişti. Artık tadın azabı. Zalimlere bir yardım eden de yoktur. Evet, size diyor düşünmek isteyene düşüneceği kadar zaman vermedik mi? Ömür vermedik mi? Evet, uyarıcılara dediniz ki bunlar Vahhabi, bunlar cinlenmiş, bunlar ee, işte gerici, bunlar yobaz, bunlar IŞİD, bunlar Selefi, bunlar işte ee, şöyle, bunlar böyle. Evet, bunlara hakkı söyleyenlere nerede bir tevhid lafı duysa, nerede Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirdir sözü duysa hemen bunlar Vehhabi, hemen bunlar IŞİD. Ulan kefere, Allah'ın ayetini söylüyoruz. Maide suresi kırk dördü söylüyoruz. Tevbe otuz biri söylüyoruz. Yusuf suresini söylüyoruz. Allah'ın ayetlerini söylüyoruz. Nefsimiz, nefsimiz için bir şey söylemiyoruz. Evet. Tekrar ediyoruz. Fatır suresi otuz yedi. Onlar cehennemin içinde feryat figan, Rabbimiz bizi buradan çıkar. Şimdiye kadar yaptığımız kötü davranışlardan başka salih bir e, amelde iman, itaat ve iyilik üzerinde bulunalım diyeceklerdir. Onlara siz, size orada dünyadayken öğüt alabilecek olanın düşünüp ders çıkarabileceği kadar ömür vermedik mi? Üstelik size uyarıcı elçiler ve davetçiler gelmişti. Öyleyse inkar, yani küfür eden ve is, e, küfür etmeniz ve isyanınız sebebiyle şimdi azabı tadın. Zuk, zuk azabı tatmak demek. Tadına bakın. Artık zalimler için bir yardımcı yoktur. Orada ebedi kalacaklardır. Evet, ey insanlar görmüyor musunuz? Dünyanın en büyük faizini. Ey insanlar, on sekiz yaşından önce evlenmek helal ama burada yasak olmuş. on sekiz yaşından önce evlenen yirmi bin kişi hapiste. Ey insanlar, kadın hakları, kadın hakları diye erkekleri evden kovuyorlar. Kadın hakları diye evde bir kişiye akşam sadece iki saat hizmet edecek ama gidiyor A yüz bir'de BİM'de bin tane erkeğin kötü bakışlarına, bin tane erkeğin sözüne, amirinin, müdürünün şunu da satacaksın, bunu satmazsan şöyle olur, kasanın oraya e, şunları son kullanma tarihi kaldı, satmazsan kotanızdan düşerim, şöyle yaparım, puanınızı düşünürüm. Binlerce erkeğin köleliğini, binlerce erkeğin, erkeğin ağız kokusunu çekip de evde iki saat kocana, evet kocana e, itaat etmiyorsun. Evet, bu sana zul, yük geliyor. Sırtında bir ağırlık geliyor. Şeytan seni kandırmış. Evet. Bunları görmüyor musunuz ey insanlar? Faizi, kumarı, on sekiz yaşından önce evlenenden hapse atılmasını, Allah'ın dört hanımı helal kılmış ama bu, e, burada bir hanım helal e, resmi olarak alabiliyorsun. Allah Azze ve Celle boşanma hukukunda üç ay e, on gün civarı riddet beklemek. Çünkü D N A karışıyor. Allah Azze ve Celle ona göre ayarlamış. Bir kadın e, bir erkekle en son boşandıktan sonra üç ay civarı beklemeli ki erkeğin D N A'sı yeni doğuracağı çocuğa, kadının çocuğuna da geçiyor. E, nesep bozuluyor, ahlak bozuluyor, edep bozuluyor. Allah üç ay bekleyin derken burada bir sadece beş dakika sonra yeni birisiyle evlenebilirsin. Allah boş, evlenmede şahitleri e, belirlemiş, boşanmada şahitleri belirlemiş. Allah'ın hükümleri ne güzel, tertemiz şeriatını koymuş. Ey insanlar, öleceksiniz, yaşlanıyorsunuz. Eğer hayırlı evlat bulabilirsiniz, o da bulamayacaksınız. Altınıza bez bağlayacaklar. Çocukluğunuza geri döneceksiniz. Alzheimer hastalığı. Bakın e, bir tanıdığım karı koca e, fazla yaşlı da değiller yani. Her hafta üç gün hastanedeler yani. Toplumun önemli bir kısmı bu şekilde. Sizi zehirliyorlar. Nerede kalitesiz, adi bir şey varsa size bunu yediriyorlar. Evet. Evet, çocuklarınız ahlaksızlaşıyor. Karma eğitim diye. Evet. Bakın daha cep telefonu teknoloji yokken ben e, eskiden okurken otuz sene önce dahi edep ahlak yoktu yani. Şu anda düşünmek istemiyorum. Sanal kumar Kız, Kızılay denilen kurum kuruluş şey yapmış. yüzde altmışlara dayanmış. En tehlikeli e, şey olmuş diyor. Evet. Uyuşturucu. Uyuşturucu içmeyen neredeyse zor bulunacak yani. Evet. Adli rap, e, sabıka kaydı istiyor. Kız, kızını verecek kişilere. E, damadından şey istiyor. Damat adayından. Evet. Akıl etmez misiniz ey insanlar? Daha ne olsun, ne zillet olsun. Bir tane güvenilecek insan kalmamış. Evet. Birkaç sene iyi, iyi ticaret yapıyor. Ondan sonra toplu vurgun yapıyor. beş tır, on tır soygunculuk yapıyor, bozgunculuk yapıyor. Güvenilecek kimse kalmamış. Görmüyor musunuz? Evet. Kazanırken gelir vergisi, işte ne bileyim stopaj, dükkan stopajı, şu stopajı, harcarken de hakeza en külüstür on beş yaşında araba beş yüz bin lira, altı yüz bin lira olmuş. Bu parayı biriktirmen için sizin çoğu insanın beş yıl çalışması lazım. Onda da sanayiden çıkamazsınız o on beş yaşındaki arabayla. Görmüyor musunuz? Allah sizi el-muzil olan Esma-ül Hüsna'sında zillete düşüren e, Allah Azze ve Celle Nin ismi olan El-Muzil. Allah Subhanahu ve Teala Rahman. Rahman Allah'ın diğer ismi. Rahman sizi zillete düşürmüş. Görmüyor musunuz? Evet. Devam ediyoruz inşallah. Zümer suresi. De ki ey cahiller, ey ahmaklar, ey salaklar. Evet, tercümesi bu şekilde. Bana Allah'tan başkasına kulluk etmemi mi teklif ediyorsunuz? Ben sizin taptıklarınıza, sizin bayramlarınıza, sizin e, ben bir tek atam vardır. İbrahim Aleyhisselam. Evet, putları yıkan İbrahim Aleyhisselam benim atamdır. Bana bunu mu teklif ediyorsunuz? Başkalarına tazim yapmayı, başkalarına saygı duruşu yapmayı mı teklif ediyorsunuz diyor. Evet, Zümer altmış beşte devam ediyoruz. altmış dörtte okuduk, altmış beş. Sana ve senden öncekilere şöyle vahyedildi. Eğer Allah'a ortak koşarsan, şirk koşarsan bil ki yaptıkların boşa gidecek ve hüsrana, e, mutlaka hüsrana uğrayacaksın. Ebedi cehenneme gideceksin diyor. Şirk koşmak, millet zannediyor ki iki tane Allah, iki tane ilah, haşa. Toplum boyunca dünya yaratıldı yaratılalı hiç kimse böyle bir şey söylememiş arkadaş. Bakın Hristiyan ve Yahudiler Allah'ın oğludur diyorlar. Ee, ikinci bir Allah demiyorlar. İlah de, e, olarak bizzat müsavi, yüzde yüz denge olarak şirk koşmuyorlar. Onlar bile yani geçmişte hiç kimse iki tane e, yani doğru düzgün şöyle e, şey yapmamış yani. E, toplumun büyük çoğunluğundan bahsediyorum. Değilse Yunan tanrıları, şunlar bunlar haşa ve kella. Subhanehu amma yüşrikun ayet-i kerime. Allah bunların şirk koştuklarından biridir. Onlar nadir örnekler. Genelde hem Allah'a inanmışlar hem de Allah'a şirk koşmuşlar. Mahkemede müddei olmuşlar. Başka hükümlere muhakeme olmayı e, yuridüne Nisa suresi altmış istemişler. Daha sonra başka e, putlara tazim yapmışlar. Daha sonra aracı kılmışlar. Medet Abdülkadir Gilani demişler. Medet e, şeyhim, şıhım, gavsım, kutup, ya kutup yetiş demişler. Allah'a bu şekilde şirk koymuşlar. Evet. Bu kişinin babası cennette mi? Evet, bir inceleyelim bakalım. Son e, zaman neye tevbe edeceğini bilmeyen nasıl tevbe etsin? Arkadaş, Allah el adildir. Ebu Cehil gibi yaşayan ancak Ebu Cehil'in yanına gidecek. Evet. Tağutları seven, tağutların e, peşinden giden, Allah için Allah'ın ayetlerini söyleyenlere bunlar Vehhabi, bunlar gerici, bunlar şöyle, bunlar cinlenmiş, bunlar şöyle e, diyenlerin safında yer aldın. Ey kefere, tabii ki de cehenneme gideceksin. Ateşin de bol olsun ayrıca. Sen Allah'ın düşmanıydın. Allah'ın ayetlerine göz gezdirmedin. Hakkı söyleyenlere düşmanlık ettin. Evet. Şu anda Dırar Mescidi, camilere git, bir tane La ilahe illallah bayrağı as. Hiçbir kavmin, toplumun şeyi değil yani. Sadece La ilahe illallah bayrağı as. İlk seni şikayet ederler.
Diyanete bilmem işte mesela diyorum. E, emniyete şuraya buraya işte IŞİD'in bayrağını astı derler yani. Bu kadar ah, ahmak insan dolu yani. La ilahe illallah bayrağından habersiz. Evet. Pe- Peygamberimiz vatan diye mi tutturdu? Hayır. Vatandaşlarıyla savaştı. Vatan Allah'ın hükümleri, ahkamı varsa ancak değerlidir. Millet, millet yüz kişiden bir kişi güvenilecek kişi kalmamış. Arkanı dönemiyorsun. Erkek olarak affedersin ee, daha uzun giyeceksin. Er, erke, erkeğin affedersin götüne bakıyorlar yani. O sebeple bu millet mi benim milletim? Bu millet mi kıymetli? Vatan, millet, bayrak. Bayrak dediğin şey de evet dünyadaki bütün bayraklar için söylüyorum. Bir, bir tane bayrak için değil. La ilahe illallah bayrağı kıymetlidir. Onun dışındaki ırkçı bayraklar, kavimci bayraklar işte vesaire bunların hepsi batıldır. Bunların hepsi cehenneme götüren şeylerdir. Bunların hepsi ayet ve hadislerden e, mütevellit anlatılan şeylerdir. Bu anlattıklarım. Evet, sen bunların hangi safta yer aldın? Ey ölen kişi, hesap vereceksin. Ateşe gireceksin. Evet. Devam ediyoruz inşallah. Şöyle. Dua. Duada e, Allah'a şirk koşan tarikatları, cemaatleri tekfir ettin mi ey ölen kişi? E, benim tanıdığım kişinin babası. Ettin mi? Etmedin. Evet. Muhakeme. Allah'ın hükümlerini isteyip e, bir işin düştüğünde Allah'ın hükümlerine mi başvurdun? Yoksa senin de baban annen öldüğünde evet e, kardeşine işte e, miras paylaşımında Allah'ın hükümlerine göre mi paylaştın? Yoksa hemen mahkemeye koştun değil mi hakkını almak için? Evet. Ateşe gideceksin ey ölen. Evet, gelin tevhidi Allah'a şirk koşmayın demişiz. Medet. Medet Abdülkadir Geylani diyenler tekfir ettin mi? Etmedin. Evet. Devam ediyoruz inşallah. Şöyle. Evet. Allah'ın yerde ve gökte ortağı yoktur. Allah'ın yerde ve gökte ortağı yoktur. Ela lehul halk vel emr. Sizi ben yarattım, kanun koyucunuz benim buyuruyor Allah Azze ve Celle. Sen bu kanunların peşinden gittin mi? Allah'ın ahkamı üstün olsun diye bir tane çaba harcadın mı? Hayır. Sen ilahlar seçtin. Kanun koyucular, Rabler seçtin. Evet. Gittin sap, e, sandıkta Allah'ın ahkamı dışında ahkam koyanların peşinden gittin. Evet. Hakimiyet. Evet. Okul.
Evet. Saygı duruşu, tazim, bunların küfür olduğunu Allah Azze ve Celle'nin ayetine bakıp hiç baktın, kıymet verdin mi Allah'ın ayetine? Evet. Yemin meselesi, Allah'ın dışında bir şeye, vallahi billahi tallahi dışında herhangi başka bir şeyin üzerine yemin edenlerin küfür üzere oldukları, kafir oldukları hadis-i şeriflerde, ayetlerde yazıyor. Bunlara baktın mı ey ölen kişi? Evet. Allah'tan başkası adına yeni dükkan açtın. Halıcı dükkanı açtın. Hemen kurbanı kestin önünde. Kanını plakaya sürdün. Çocukların alnına sürdün. Evet. Allah'tan başka şeyler adına kurban kestin. Evet. Askerlik. Evet. Laiklik, demokrasi, cumhuriyet, bunları koruyan sistemlerin peşinden gittin. Bunların, bunlara uyardın mı? Yapmayın, etmeyin. Allah'ın şeriatini, tevhidini koruyun. Yugatülne fî sebilillah. Allah'a iman edenler Allah yolunda can alır, can verirler. Devam ediyoruz. Yugatülne fî sebilit tağut. Kafirler de tağutun, başka sistemlerin yolunda can alır, can verirler. Bunu bildin mi? Neye tevbe ettin de son dakika, son e, bir ay, son bir hafta, son bir saat cennete gidebilirsin? Hayır. Vela bera. Evet. Vela berayı, elbera elbera, dost ve düşmanlığını İslam'a göre koydun mu? Hayır. Para peşinde koştun sen. Evet. Şarkılarda istihza vardı. Tanrı unutmuş olsaydı diyordu. Kadere isyanı vardı. Evet. Nasibe kısmete isyan vardı. Seni ilah gibi sevdim diyordu haşa şarkılarda. Evet. Rum suresi otuz bir, Tevbe suresi on bir. Namaz ve zekat vermeyen kafirdir diyordu Allah Azze ve Celle. Sen zekatını verdin mi? Göstermelik verdiysen e, vermen gerekenin çok küçük bir kısmını verdin, diğerlerini vermedin. Evet. Namaz, namaz çoluk çocuğunu namaza teşvik ettin mi? Bu enfüseküm ve ehliküm yaptın mı? Yapmadın. Küfür işlenen yerde durmak küf- küfürdür diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. Sen bunu terk ettin mi? Evet. Düğünlerde, evet, çoluk çocuğunu e, oynattın. Bu bir ahlaksızlıktır, edepsizliktir. Boyuna e, kötü bakışlı, şehvetli erkekleri hesap edemedin mi? Sana e, deyyusluk içirilmiş miydi? Yahudilere inek sevgisi içirdik diyor Allah Azze ve Celle. Onlar sapıttığı için. Sen de e, ahlaksızlık, edepsizlik sana içirilmişti. Sende edep, ahlak yoktu. Evet. Şefaat tümüyle Allah'a aitti. Bunu bildin mi? Cehalet mazeret değildi. Bunu öğrendin miydi? Milliyetçilik, kavimcilik, Ne mutlu Türk'üm demek. Bunlar İslam'a göre şirkti, küfürdü. Bunları bildin mi de cennete gideceksin? Evet. İsim sıfat tevhidi. Allah Bakara suresinde iki elimle Adem Aleyhisselam'ı yarattım buyurur. Allah'ın eli vardır, ayağı vardır, vecih, yüzü vardır. Sadece bu kadar ama daha fazlasını söylemeyiz. Vardır, bitti. Bu konuda konuşmayız. Allah Azze ve Celle bilemiyor mu da bunları söylemiş? Biz sadece dediğine iman ederiz. Bunlar isim ve sıfat, esma ve sıfat Arapçası. Tevhidi denir. Evet. Yasağı serbest, serbestte yasak yapanların peşinden gittin. Evet. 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 Sen e, hangi yüzle cennete gitmiş olabilirsin? Neye tevbe edeceksin? Bunların hiçbirini bilmiyorsun ki. Bunların şirk küfür olduğunu bilmiyorsun ki. Sen çay içmek küfür olsun mesela. Sen çay içmenin küfür olduğunu bilmiyorsun ki. Ya Rabbi çok çay içtim, affet diyesin. Sen atıyorum e, karpuz yemek küfür, şirk çok büyük bir suç olsun. Sen son, son anda, son anlarında bilmiyorsun ki karpuz yemenin çok büyük küfür olduğunu, ona tevbe edesin. Neye tevbe etti arkadaş? Bu ölen neye tevbe etti de kurtuldu? Hayır, Allah el adildir. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hazreti Ebu Bekir gibi, Ömer gibi, işkence e, gören sahabe efendilerimiz gibi yaşayanlar, e, Allah'ın dinine kıymet verenler onlarla birlikte onların gittiği cennete gider. Sen Ebu Cehil, Ebu Leheb gibi yaşadıysa, e, yaşadıysan değil yani. Burada anlattık. Onun gittiği yere gideceksin. Evet. Ateşin bol olsun. Allah'ın dinine yardım etmedin. Allahümme salli ala Muhammed.